Herkese selamlar. Bu haftaki yeni video ile tekrardan karşınızdayım. Bu haftaki video böyle bir tık daha fazla olabilir. Hatta biraz hızlı olabilir. Çünkü genel olarak altcoin'lerde güzel hareketler olduğu için biraz fazla altcoin incelemeye çalışacağım. Bitcoin'de biraz daha normalde hani benim videolarda Bitcoin ile alakalı çok fazla detaya girdiğim için videonun süresi zaten Bitcoin grafiğinden dolayı uzayabiliyordu. Bundan dolayı bu video biraz daha böyle beklediğim alım bölgelerini paylaşmak üzerine olacak. Umarım sizler için keyifli ve faydalı bir video olur. Hemen hızlıca çok fazla vaktinizi almadan Bitcoin ile başlayalım. Geçtiğimiz haftaki videoda otuz bir bin beş yüz destek, otuz yedi bin beş yüz ise şu anki direnç demiştim. İşte bir hafta geçtikten sonra Bitcoin bulunduğu alan içerisinde bazı yapılar oluşturdu ve bu yapı içerisinde hani baktığımız zaman fiyat short likiditeleri de bırakmış durumda. Bunlardan bazılarını da şu şekilde gösterecek olursak short likiditelerini temizledi. Baktığımız zaman Bitcoin'de bu bölgede likiditeler bulunuyor. Bu seviyenin altında işte otuz üç bin iki yüz kırk dört seviyesinde, hatta otuz üç bin üç yüz elli seviyesinde long likiditesi bulunuyor. Benim, e, şu anki Bitcoin'deki, yani Bitcoin'in bulunduğu alan içerisinde oluşturmuş olduğu yapıya göre baktığımda benim Bitcoin'e long'a girmek için beklediğim seviye otuz üç bin yüz yirmi otuz iki bin sekiz yüz kırk bölgesi. Fiyat bu bölgeye gelirse güzel bir long silkelemesi yapmış olacağını düşünüyorum. Bu bölgede bana göre tepki alması için güzel bir bölge. Buradan tepki alıp tekrardan otuz beş bin üç yüz seviyesine kadar olan short likiditelerini hedefleyebilir. Fiyat eğer öncelikle destek bölgesine gelip tekrardan bu seviyelere gelirse bir sonraki videoda da muhtemelen bu seviyenin likiditesini temizlerse ona göre yeni beklediğim seviyeleri sizlere aktarmaya çalışırım. Fakat şu an için longa dahil olmak için beklediğim seviye otuz üç bin yüz yirmi beş bölgesi. Short açmak için açıkçası çok fazla ısrarcı değilim. Fakat geçtiğimiz günlerde fiyat şu yükselişi gerçekleştirdiğinde ben Discord'da bunu paylaşmıştım. Yalan olmasın sekiz yüz seksen üçlerden falan düşer diye beklentimi paylaşmıştım. Hatta şu seviyeden bir short işlem almıştım. Ondan sonra güzel de düştü. Sonra baktığım zaman fiyat bu bölgenin likiditesini temizledi. Dedim ki shortumu kapatayım. Yukarı yönlü tepki alabilir. Fakat baktığımız zaman fiyat yukarı yönlü tepki almış olsa da tekrardan bu bölgeyi kazanamadı veya bu bölgeye gelemeden bir satışla karşılaştı. E dediğim gibi Bitcoin'e işlem almak için şu an acele etmiyorum. Bunun sebebi de grafik hala ortada. Bitcoin özelinde konuşuyorum. Yani destek bölgesi olarak beklediğim seviyeye gelirse bu alandan long almayı düşünüyorum. Fiyat bu bölgeye gelirse önce de gene benzer bu alanda yapmış olduğu hareketi eğer ki bu seviyede yaparsa retestinde aynı burada olduğu gibi şu alanda yapmış olduğu gibi retestinde short pozisyon açmayı düşünürüm. Hani hem long için hem short için beklentimin nasıl bir hareket takip edeceğimi sizlere aktarmış olayım. Hemen hızlıca Ethereum grafiğiyle devam edelim. Ethereum'da da gene bir önceki videoda ben destek bölgesini belirtmiştim. Fakat baktığımız zaman Ethereum'da bin sekiz yüz elli dört seviyesinin likiditesi, bu bölge likiditeyi aldıktan sonra bu bölgeye henüz bir likiditesini temizlediği seviyeye retest vermedi. Ethereum eğer öncelikli olarak bu bölgeye gelirse ben bin sekiz yüz yetmiş dört stoplu bir short pozisyon açmayı düşünüyorum. Yani şöyle göstereyim. Fiyat tekrardan bu bölgeye gelirse çok fazla maceraya girmemek için şu bölgeleri ilk olarak hedefleyerek bir short açmayı düşünüyorum. Olur da fiyat dediğim gibi daha da bir geri çekilme yaşarsa zaten bir önceki videoda belirtmiştim. Buradaki imbalansı hedefleyecektir. Bu noktada da bin altı yüz seksen altı nokta elli seviyeleri tepki almasını düşündüğüm bölge olacaktır. Hemen hızlıca Rune ile devam etmek istiyorum. Çünkü Rune'de gerçekten yani marketteki en bullish coinlerden bir tanesi T R B Rune gerçekten shortlanmaz, düştükçe alınır. E, biz bunun makarasını e, Discord'da fazlasıyla yapıyoruz. Baktığımız zaman Rune üç dolar direncine geldi. Bu bölge şu şekilde gösterecek olursam günlükte gerçekten önemli bir seviye. Bu bölgenin üstünde günlük kapanışlar yapması durumunda Rune'de gerçekten yeni bir sayfa başlayacağını düşünüyorum. Çünkü bu alan beş seksen altı beş seksen seviyelerine kadar fiyatı tutabilecek çok önemli bir direnç seviyesi bulunmuyor. Bu noktada Rune'yi de mutlaka takibe almanızı öneririm. Olası bir geri çekilme durumundaysa iki nokta yirmi yedi seviyesi geçmişte de baktığımızda direnç olarak çalışan bir bölge. iki nokta yirmi yedi seviyesi şu an için ilk güzel önemli bir destek bölgesi olarak görünüyor. Fiyat olur da bu alana gelirse ben mutlaka bir alım yapmayı düşünüyorum. Hatta bu bölgeye geldiğinde işte bir işleme girdiğimde riski aldığım miktar yüz dolarsa bu seviyeye geldiğinde elli dolar riskle, daha ufak bir riskle bir long değerlendirmesi yapmayı düşünüyorum. Rune'de üç nokta sıfır otuz seviyesi çok önemli bir direnç bölgesi. Günlükte bir geri çekilme yaşarsa da ilk destek seviyesi iki yirmi yedi seviyelerini takip ediyorum. Rune takip eden arkadaşlar varsa bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. Rune'den sonra Atom. Atom'da baktığımız zaman neredeyse sekiz aylık düşen trendinin yukarı yönlü kırdı ve ilk direnç seviyesini test etmiş durumda. Atom'un da grafiğini açıkçası beğeniyorum. Bu yüzden de paylaşmak istedim bunu da. Fiyat şu anda destek bölgesinde. Fakat bu bölgenin altına olur da yedi otuz üç seviyelerine gelirse, hani yedi otuz üç seviyeleri de bana göre önemli bir bölge. Fiyat daha önce bu bölgeden iki üç kere red yemiş. Aynı zamanda bu bölgede bir imbalance dediğimiz fiyat boşluğu, fiyat dengesizliği bulunuyor. Bu bölgeyi doldurup o şekilde tekrardan yukarı yönlü bir tepki almak isteyebilir. Atom'u da bu şekilde takip ediyorum. Bunu da sizlere aktarmış olayım. Atom'dan sonra I N J geçtiğimiz videoda fiyat e, yanlış hatırlamıyorsam şu seviyelerde falandı. on bir kırk üç seviyelerinden bahsetmiştim. Ben buradan longa girdim işte şu kadar kazandım diye bir şey demeyeceğim tabii ki. Maalesef beklediğim hareketi gerçekleştirmedi. Ben I N J'de açıkçası bu bölgenin altına bir fitil atıp e, tekrardan yukarı yönlü bir hareket bekliyordum. O yüzden ben on bir nokta yirmi altı seviyelerine gelse I N J'de long pozisyon alacaktım. Beklediğim hareketi gerçekleştirmeden yukarı yönlü bir tepki aldı. Bu noktada şu an için ilk destek bölgesi on iki nokta seksen yedi seviyeleri. I N J takip eden arkadaşlar varsa bu bölgeyi takip edebilir. Şu an için bu bölge I N C'nin ilk destek bölgesi ki baktığımız zaman destek bölgesinin altına da bir sarkma gerçekleştirip long pozisyonları saf dışı bırakmış durumda. İlk direnç bölgesi olaraksa I N C'de on iki nokta yirmi sekiz seviyeleri takip edilebilir. Fiyat bu bölgenin de gene benzer şekilde likiditesini aldıktan sonra bir retest verdi ve ondan sonra bir geri çekilme yaşadı tekrardan. Videonun başında Ethereum'la alakalı bir short beklediğim seviyeyi paylaşmıştım. Gene baktığınız zaman benzer yapı, fiyat likiditeyi aldıktan sonra likiditesi alınan bölgeye bir retest verip tekrardan bir düşüş gerçekleştiriyor. Bu yapıları grafik üzerinde takip ederseniz sıklıkla görebilirsiniz. Genellikle scalp yapan arkadaşlar için güzel fırsatlar sağlayabiliyor ki özellikle son dönemde ben bunun güzel çalıştığını düşünüyorum. Bu noktada da I N C takip eden arkadaşlar varsa dediğim gibi ilk destek seviyesi on iki doksan, ilk direnç seviyesi ise on dört yirmi altı bölgesi takip edilebilir. Fiyat bu bölgeye kazanırsa buraya vereceği retestle beraber tekrardan yükselişini sürdürecektir diye düşünüyorum. Hemen hızlıca Doge'den bahsedelim. Doge'de, Doge'de gene marketin yüzde doksanında olan benzer fiyat hareketini gerçekleştirdi. Hani altcoin'lerin çoğuna baktığınız zaman tam olarak on dört Ağustos'ta sert bir düşüş gerçekleşmişti ve sonrasında bu alanlarda hep bir likidite bırakmıştı ki benim videoları izleyen, hatta Twitter'dan takip eden arkadaşlar varsa bu alanlardan çok fazla bahsettiğimi hatırlayacaktır. Altcoin'lerin geneli bu short likiditelerini temizledikten sonra, imbalansları doldurduktan sonra aşağı yönlü bir düzeltme hareketi gerçekleştiriyor. Bu noktada dediğim gibi ilk desteklerden değil de ben genellikle daha güvenli olan bir alt destekleri tercih ediyorum. İşte baktığımız zaman Doge'de sıfır nokta sıfır altmış sekiz seviyesi fiyatı hani tutmaya çalışsa da başarılı olamayıp daha alt bölgelere bir geri çekilme yaşanıyor. Bu noktada benim Doge'de takip edeceğim. Stop olacaksam da hani ben bu bölgeden mutlaka değerlendiririm. Artık stop olursa da yapacak bir şey yok dediğim seviye sıfır nokta sıfır altı bin yüz altmış beş bölgesi benim Doge'de takip edeceğim destek bölgesi. Fiyat bu alana gelirse bu alanda dediğim gibi burada stop olmayacaksam nerede olurum diyeceğim önemli bir destek bölgesi bana göre. Doge'de bu şekilde takip ediyorum. Ara bir destek bölgesi olaraksa fiyatı tutabilecek sıfır nokta sıfır altı bin dört yüz otuz üç seviyeleri de ara destek bölgesi olarak fiyatı tutması muhtemel bir bölge. Değerlendirmeyi düşünen arkadaşlar varsa eğer, az önce gene örneğini vermiştim. Normalde bir işlemi yüz dolar riske ediyorsanız bu tarz bölgelerde elli dolar riske edip daha ufak zararla long'u değerlendirebilirsiniz. Hemen hızlıca O P grafiğiyle devam edelim. O P önceki videoda belirttiğim direnç seviyesini hala kazanabilmiş değil. Bu noktada O P'de ilk ara destek bölgesi olarak bir otuz dört seviyesi fiyatı bir iki kere üst bölgede tutmuş olsa da saatlikte daha yakından incelediğimde fiyatın bir nokta üç bin yüz altmış seviyelerini test etme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Hani bu noktada bu bölge bana göre scalp olarak değerlendirilebilecek, ufak da olsa bir tepki alabileceği bölge olduğunu düşünüyorum O P'nin.
Çünkü dediğim gibi hem bu alandaki son atmış olduğu fitilde buradaki longları silkelemiş olsa da aldığı tepkiyle beraber e, yeni bir e, high yapabilmiş değil. Bu noktada fiyat tekrardan bu bölgeyi, bu alanında likiditesini temizlemek isteyecektir. O P takip eden arkadaşlar varsa dediğim gibi bir nokta üç bin yüz altmış altı seviyeleri ilk destek bölgesi olacaktır diye düşünüyorum. Hemen hızlıca tekrardan F X S ile devam edelim. F X S de gene bir önceki tepesinin likiditesini aldıktan sonra fiyat bu alana bir retest verip bir geri çekilme yaşıyor. Bu tarz yapılarda short işleme dahil olurken veya long işleme dahil olurken likiditeyi alan mumun altına stop atıp İşte artık nereye kadar düşeceğini düşünüyorsak T P'yi de ona göre belirleyerek işleme dahil oluyoruz bu yapılarda. Bu noktada hani baktığımız zaman F X S'te likiditeyi aldıktan sonra son atmış olduğu fitil olan altı nokta iki seviyesinin üzerine hedeflemeyerek aşağı yönlü bir hareketine başlamış durumda. Bu noktada genellikle bu ilk dibin likiditesini temizlemek isteyebiliyor. Bu noktada hani F X S'in hareketleri biraz daha sert olabildiği için F X S takip eden arkadaşlar varsa ben şöyle bir fitil geldikten sonra bu bölgenin beş nokta yüz otuz dört seviyesinin retestinde F X S'e de dahil olmayı düşünüyorum. Bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. Magic, Magic'te gene az önce belirttiğim gibi fiyat likiditeyi temizledikten sonra şu alana verdiği retestle beraber düşüşünü devam ettiriyor. Ben Magic'te sıfır nokta elli sıfır nokta kırk sekiz bölgesini takip ediyorum. Bu alandan bir tepki alabileceğini düşündüğüm için bence önemli bir seviye. Hani muhtemelen bu seviye optimal trade entry seviyesine de denk geliyordur diye düşünüyorum. Evet, tam olarak da aşağı yukarı bu seviyelere denk geliyor. Magic takip eden arkadaşlar varsa sıfır nokta elli sıfır nokta kırk sekiz seviyeleri tepki alması muhtemel destek bölgesi olacaktır diye düşünüyorum. Hemen hızlıca A R B ile devam edelim. A R B'de de sıfır nokta doksan dokuz yirmi doksan dokuz otuz seviyeleri önemli bir direnç bölgesi. Fiyat bu bölgeyi henüz kazanabilmiş değil. Yani gene videonun içerisinde bahsettiğim gibi bu bölgeyi kazanırsa ilk olarak hedefi buradaki shortları tasfiye edip imbalansı doldurmak isteyecektir. Bu noktada da işte bir doları kazanırsa bir nokta on bir seviyesine kadar bir yükseliş görülebileceğini düşünüyorum. Olur da bir geri çekilme yaşanması durumunda fiyat eğer gelirse sıfır seksen beş bölgeleri long için önemli bir bölge olduğunu düşünüyorum. Hemen hızlıca L D O ile devam edelim. L D O bir önceki videoda direnç olarak bir doksan dokuz, destek olarak da bir yetmiş altı seviyesini belirtmiştim. Fiyat baktığımız zaman bu alanda hani destek dirençte destek ve dirençlerden de tepki almış görünüyor. L D O da olur da fiyat bir yetmiş altı seviyesini kaybederse bir alt destek bölgesi olan bir altmış iki bir altmış dört seviyeleri takip edilebilir. Long pozisyona dahil olmayı düşünen arkadaşlar varsa bu bölgeden bir tepki alabileceğini düşünüyorum. Tabii ki hani bu belirttiğim, hani şu ana kadarki belirttiğim altcoin'lerde de bu seviyeye nasıl geldiği önemli. İşte Bitcoin ile alakalı olumsuz negatif bir haber gelir ve sert bir düşüş yaşanırsa muhtemelen altcoin'lerde çok daha ciddi düşüşler görülecektir. Olumsuz negatif bir haber akışı olmadığı sürece bu paylaşmış olduğum altcoin'lerdeki destek seviyelerinden tepki alabileceğini düşünüyorum altcoin'lerin. Markete çok ciddi bir negatif haber gelmediği sürece ben bu bölgelerin belirttiğim fiyatlardan tepki alacağını düşünüyorum. Dediğim gibi fiyat çok ciddi bir haber, negatif bir haber gelirse de bu bölgelerden tepki alması e, muhtemel fakat çok daha düşük. Videonun içerisinde belirttiğim gibi normalde işleme yüz dolar stopla giriyorsanız işte elli dolar stopla girin diye belirtmiştim ya. Hani bu noktada hani ciddi bir F U D geldiğinde yirmi beş dolar stopla girin. Hani çok daha düşük miktarla, çok daha kabul edilebilir bir zararla bu pozisyonları değerlendirebilirsiniz. Bunu da belirtmiş, hatırlatmış olayım. Hemen X R P ile devam edelim. Ripple gene benzer şekilde işte buradaki shortları saf dışı bıraktıktan sonra imbalance bölgesinden tepki almış durumda. elli dört nokta seksen seviyesi güzel, önemli, güçlü bir destek bölgesi bana göre. İlk direnç bölgesi olarak da sıfır nokta altı bin iki yüz otuz sekiz seviyesini takip ediyorum. Ripple'la alakalı hani destek dirençlerden daha çok temel tarafını takip etmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Mahkeme ile alakalı veya işte, e, S E C ile alakalı bir gelişme olursa tabii ki fiyatına bakmadan, e, haberle beraber ben de pozisyon alıyorum. Haberden bağımsız tekniğini yorumlayacak olursam da dediğim gibi ilk direnç bölgesi sıfır nokta altı bin iki yüz otuz sekiz altı bin iki yüz kırk, ilk böyle önemli olduğunu düşündüğüm destek seviyesi sıfır nokta beş bin dört yüz seksen beş bin beş yüz bölgesi Ripple'da. E, bu şekilde takip ediyorum. Hemen hızlıca render'la devam edelim. Bir önceki videoda fiyat daha, e, henüz iki yirmi dört seviyesini test etmemişti. Hani baktığımız zaman bu bölgeleri hacimli ve sert bir şekilde kazandı. Şu an için ilk destek bölgesi olarak iki yirmi dört seviyesi render'da takip edilebilir. Olur da fiyat bu bölgenin de altına sarkarsa düzeltmesi daha da derinleşecektir. Çünkü şu alanda hani korkunç longçu biriktirdi. Hedefi de bunları temizlemek olacaktır. Render takip eden arkadaşlar varsa F T X ile alakalı da negatif haberleri mevcut. Bu da aklınızda olsun. Pozisyona girerken hani bu riskleri de göz önünde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Render'dan da bu şekilde bahsettikten sonra hemen Fantom'un da grafiği hoşuma gittiği için bunu da paylaşmak istedim. Fantom'da baktığımız zaman sıfır nokta iki bin yüz seksen altı seviyesi fiyatı iki üç kere tutan bir bölge. E, olur da bir düzeltme yaşanırsa markette fiyat, e, bu bölgenin de altına sarkma gerçekleştireceğini düşündüğüm için long almayı düşüneceğim bölge, e, sıfır nokta iki bin yetmiş beş iki bin seksen seviyeleri olacaktır. Fantom'u da takip eden arkadaşlar varsa, e, alım yapmak için bence alt destek bölgesinden bir tepki alacaktır. Bu bölgeyi takip edilebilir. Hemen D Y D X'e hızlı bir şekilde devam edelim. D Y D X'te de önceki videoda iki nokta otuz direncinden bahsetmiştik. Fiyat bu bölgeyi kazandıktan sonra bu bölgenin üzerinde tutunmayı başardı ve iki nokta elli altı seviyesine kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. Fakat şu anki görünüme baktığımızda bu alan tekrardan kaybedilmiş durumda. İlk destek bölgesi olarak iki nokta on bir iki nokta yüz beş seviyeleri D D X'te takip edilebilir. Bu seviyeden bir tepki alabileceğini düşünüyorum. D D X takip eden arkadaşlar varsa ilk destek olarak iki nokta on bir iki nokta yüz beş bölgeleri takip edilebilir. Solana gene markette düzeltme vermeden sert bir şekilde yükselen coinlerden bir tanesi. Baktığımız zaman otuz üç altmış direncini de kazanmasıyla beraber gene bir üst direnç seviyesi olan otuz sekiz seksen altı seviyesine kadar düzeltme vermeden sert bir şekilde yükselişine devam etti. Açıkçası Sol'de ben de sürekli bir düzeltme bekledim. İşte bir retest versin, pozisyona dahil olayım diye bekledim. Maalesef o alım fırsatını vermeden sert bir şekilde yükselişine devam ediyor. Bu bölge üzerinde yapacağı günlük kapanışla beraber bir üst direnci kırk sekiz nokta elli bölgesi olacaktır diye düşünüyorum. Ara bir direnç bölgesi olaraksa fiyatın tepki alabileceği seviye olarak kırk iki nokta altmış dört seviyesinden bir geri çekilme yaşayabileceğini düşünüyorum Sol için. Yani şöyle bir hareket gerçekleştirebilir. Buranın üzerine günlük kapanış yapıp ara direnç seviyesi olarak belirttiğim kırk iki nokta altmış dört seviyesinden bir düzeltmeye girip şöyle bir hareket yaptıktan sonra tekrardan kırk sekiz nokta elli seviyelerine kadar bir yükseliş göstermesi mümkün. Bu noktada artık çok ciddi yükselmiş bir coin'de long pozisyon almayı tercih etmiyorum. E, mutlaka bir düzeltme verecektir. İşte bu hafta vermese önümüzdeki hafta verecektir. Düzeltme verdiği yerde Solana'yı da yakından takip ediyorum. İlk önemli destek bölgesi olaraksa şu an için otuz üç nokta altmış seviyesini takip ediyorum. Bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. Sushi'de özellikle dün marketin en çok yükselen coinlerinden bir tanesi oldu. Şu an için ilk direnci sıfır nokta sekiz bin yüz seksen bölgesi. Bu bölgeden aldığı tepkiyle beraber bir geri çekilme yaşarsa sıfır nokta altı bin dört yüz yetmiş seviyesi Sushi'de önemli bir tepki alması muhtemel, güzel bir destek bölgesi. Fiyat olur da belirttiğim desteği geri çekilmeden yükselişini sürdürürse bir üst direnç bandı olan doksan doksan bir dolar seviyesini test etmek isteyecektir. Hani günlükte bu seviye çok ciddi bir direnç bölgesi. Bu alandan hani short takip eden arkadaşlar varsa bu bölgeye geldiğinde ufak riskli bir short pozisyon düşünülebilir. Ama onun dışında dediğim gibi alım yapmayı düşünen arkadaşlar için şu an baktığımızda ilk elle tutulur destek bölgesi sıfır nokta altı bin dört yüz yetmiş bölgesi. Onun dışında fiyat olur da hani sert yükseldiği için şu an net bir yapı yok, fakat olur da bir saatlikte baktığımızda bir geri çekilme yaşarsa gene altı bin dokuz yüz altmış beş seviyelerde fiyatı tutabilecek bir ara destek bölgesi olarak takip edilebilir. Sushi'den sonra hemen hızlıca son olarak G R T'den bahsetmek istiyorum. G R T'yi gene bir önceki videoda sıfır nokta sıfır doksan beş seviyesinden bahsetmiştik. Baktığımız zaman fiyat buradaki short likiditelerini temizledikten sonra imbalansını da doldurmuş durumda. G R T'de gene benim alım yapmayı düşüneceğim seviye sıfır nokta sıfır doksan bir elli sıfır nokta sıfır seksen dokuz kırk bölgesi olacaktır. Geçtiğimiz hafta özellikle A I projeleriyle alakalı gerçekleşecek konferans haberinden dolayı A I coinlerinde ciddi yükselişler görüldü. Bu noktada işte altı Kasım'da yanlış hatırlamıyorsam konferans gerçekleşecek. İşte bu konferanstan dolayı Sell the olma durumu gerçekleşebilir. Konferansta artık neler konuşulacağı da önemli tabii ki. O yüzden A I projelerine biraz daha temkinli, biraz daha dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok sert yükseldi geçtiğimiz hafta A I projeleri. İşte F E T, Render, I N J, G R T, bunlar benim takip ettiğim A I projeleriydi. Gene Kemal de sık sık videolarında bahsetti WorldCoin'den. Bunlar benim takip ettiğim projelerdi. Bunlar güzel yükselişler gerçekleştirdi. Dediğim gibi işte altı Kasım'da konferans gerçekleştiği için artık fiyatlamasını yapmış, e, düzeltmesi daha derin olabilir. Bu noktada biraz daha alt destek bölgelerini takip etmeye çalışıyorum. Bunu da bu şekilde belirttikten sonra kripto tarafında hani elimden geldiğince biraz daha fazla altcoin incelemeye çalıştım. Umarım e, şu ana kadar videodan keyif almışsınızdır. Şimdi biraz da M T V indeks tarafına bakacak olursak D X Y'de hani şu şekilde bir düşen trend, düşen kanal yapısı mevcuttu. Fiyat bu bölgeyi kırdıktan sonra altına bir sarkma gerçekleştirdi. Fakat tekrardan üstüne atmayı başardı. Hadi bundan hani ben genellikle bu tarz yapıları çok sevmiyorum. Yani şöyle benim bu grafiği hatırlayanlar olacaktır. Sık sık paylaşıyorum çünkü. yüz beş yetmiş sekiz seviyesi önemli bir bölgeydi. Fiyat bu bölgenin altına bir sarkma yaptı ve sonrasında hızlı bir şekilde tekrardan üzerinde tutunmayı başardı. Bu noktada D X Y'nin ben açıkçası bullish olduğunu düşünüyorum. Gene D X Y'de de yüz dokuz nokta kırk beş beklentim devam ediyor. Hani tek seferde gelecek diye bir şey yok. Fakat şu an e, baktığımızda yükseliş trendini devam ettiriyor. Düşüş trendine başlayacaksa eğer D X Y yüz dokuz nokta kırk beş seviyesini test ettikten sonra bir düşüş trendi oluşturabilir. D X Y'yi de bu şekilde takip ediyorum. Altın, hani altında da çok uzun zamandır bu düşen trend yapısından bahsediyordum. Fiyat maalesef İsrail ve Filistin savaşından dolayı çok sert yükselişler gerçekleştirerek bu düşen market yapısını artık bullish'e çevirmiş durumda. Bu noktada altında bir geri çekilme yaşanması durumunda ilk destek bölgesi olarak bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz kırk dokuz nokta seksen seviyeleri takip edilebilir. Fiyat bu bölgeye gelirse ufak bir long pozisyon açmayı düşünüyorum. Gene açıkçası yani şuradaki yükseliş hareketinde de iki bin yetmiş bir üzerinde ben fiyatın fitil olarak da kalsa bu bölgenin üzerine iki bin yetmiş birin üzerine göreceğini düşünüyordum. Fakat sonrasında fiyat ciddi bir düşüş trendine girdi ve bin sekiz yüz on beş seviyelerine kadar geri çekilme yaşadı. Şu an için altın baktığım zaman market yapısında artık bullish'e çevirdiği için artık düzeltmelerinde long pozisyon alıp iki bin yetmiş bir iki bin yetmiş iki seviyesine kadar tutmayı düşünüyorum. Yani bu seferki yükselişinde işte şöyle bir hareket yapıp sonrasında tekrar düşecekse bile en azından bu alanda bir likidite temizliği yapacağını düşünüyorum. Şu an için altındaki beklentim de bu şekilde. Nasdaq'a baktığımız zaman hani gene e, bu da bir önceki videoda benim belirttiğim bir hareketti. Düşüş trendini gene devam ettiriyor. İşte şu an için yeni bir dip yapıp lower high yapmaya gidiyor gibi yorumlayabiliriz. Bu noktada ilk direnç bölgesi olarak on dört bin beş yüz doksan dört seviyeleri ilk direnç bölgesi olarak takip edilebilir. Yani fiyat bu bölgeden defalarca tepki almıştı. Şu an için test edilmemiş bir direnç seviyesi.
Bu bölgeye geldiğinde ben de bir short pozisyon açmayı düşünüyorum yüzde bir stoplu. Hedefim de gene e, önceki videoda belirttiğim gibi on dört bin yirmi iki seviyesinin ben Nasdaq'ta geleceğini düşünüyorum. Bu bölgeye geldikten sonra gene altında olduğu gibi Nasdaq'ta şöyle bir hareket gerçekleştirip düşüş trendini sonlandırıp yükseliş trendine başlayabilir. E, dediğim gibi bu noktada takip ettiğim ilk trend seviyesi on dört bin beş yüz doksan dört, on dört bin beş yüz doksan beş. İlk destek bölgesi ise on dört bin yirmi iki bölgesi. Petrolde de şu şekilde bir fiyat yapısı mevcut. Hani artık ne derece çalışır çalışmaz bilmiyorum. Fakat hani baktığımız zaman obomsu bir yapı benim dikkatimi çekti. Şu an için ilk direnç bölgesi petrolde seksen altı nokta altmış üç bölgesi. Fiyat bu alandan aldığı tepkiyle beraber fiyat olur da bu alandan bir tepki alırsa seksen iki seviyelerine kadar ben bir geri çekilme görülebileceğini düşünüyorum. Neden bu seviyeleri düşünüyorum? Bunu da hemen teknik olarak belirtecek olursak doksan altı seviyesinde yeni bir high yaptıktan sonra seksen dört seviyesine kadar bir düşüş gerçekleştirmişti ve bu bölgede yeni bir dip yaptı. Bizim genellikle hani dediğim gibi beklediğimiz hareket fiyatın buradan aldığı tepkiyle beraber yeni bir high yapıp yükselişine devam etmesi yönünde oluyor genellikle. E, baktığımız zaman fiyat yeni bir high yapamadı. Tekrardan yeni bir high yapamadan bir düşüş gerçekleştirdi. Bu noktada genellikle fiyat daha fazla likiditeye ihtiyaç duyacağı için son dibini temizlemek isteyebiliyor. Bu noktada dediğim gibi petrolde de gelirse eğer şu şekilde bir short pozisyon almayı düşünüyorum. Şöyle yüzde bir stoplu, yüzde beş hedefli bir short pozisyon açmayı düşünüyorum. Petrolde bu şekilde takip ediyorum. Doğalgazda son tepesinin likiditesini alıp bu alana verdiği retestle beraber bir düşüş gerçekleştiriyor. Şu an için üç nokta kırk dört seviyesi doğalgazda ilk destek bölgesi olarak tepki alabileceği seviye olduğunu düşünüyorum. Doğalgaz takip eden arkadaşlar varsa ben bu bölgeden ufak bir long pozisyonu açmayı düşünüyorum. Bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. Hani baktığım zaman zaten güzel bir destek bölgesi. Fiyat bu bölgeden tepki alıp tekrardan üç altmış seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleştirebilir. Eğer ki bu bölgeye gelip tepki alırsa ilk kar alacağım seviye üç nokta elli beş bölgesi, bir üst bölge olarak da üç nokta altmış bir bölgesi olacaktır. Euro dolar paritesinden de bahsedecek olursam fiyatın açıkçası bu bölgeleri, yani şu alanları temizlemek isteyebileceğini düşünüyorum. Bu noktada Euro dolar paritesinde de bir nokta sıfır kırk yedi bir nokta sıfır kırk beş bölgesine gelmesi durumunda Euro dolar paritesinde de bir long pozisyon almayı düşünüyorum. Bunu da belirttikten sonra bildiğiniz gibi biz M T ve indeks pariteleri için Prime X B T ve BingX borsası kullanıyoruz. Prime X B T borsasına üye olmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında yer alan yüzde yirmi beş referans indirimli linkten üye olup buradaki fırsatları değerlendirebilirsiniz. BingX borsasında ise yüzde kırk referans indirimli linkimiz mevcut. Maksimum oran bu olduğu için sizlerle paylaşabileceğimiz maksimum oran yüzde kırk olduğu için BingX borsasında da işlem açmayı düşünüyorsanız eğer yüzde kırk indirimli referans linki videonun açıklama kısmında bulunuyor. Bu linkten üye olarak M T V indekslerdeki fırsatları bu şekilde değerlendirmiş olursunuz. Video biraz uzun oldu. Umarım sıkılmamışsınızdır ama dediğim gibi market hareketli olduğu için elimden geldiğince daha fazla coin'i sizler için incelemek istedim. E, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi haftalar. E, şimdiden iyi hafta sonları dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.